Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bu videoda e, yeni bir challenge'a benzeyen bir şey yapacağız. Önümüzde şeyler var. E, kağıttaki yazılan isimler var. Brawl Stars karakterleri isimleri var. Bunları çek, e, gözlerimiz kapalı bir şekilde üstüne dokunacağız ve çıkanı çizmeye çalışacağız arkadaşlar. üç, iki, bir. İlk başta ben yapacağım.
Dur. Hayır. İlk önce taş kağıt makas yapalım. Kim kazanır? Tek tur. Taş kağıt makas. Ya.
Ben yendim arkadaşlar. Ben seçiyorum gözlerimi.
Hayır, ben seçiyorum. Ben yenildim ya.
Hayır, yenen seçmiyor. Yenen seçiyor.
Evet, tamam. <laughs> Yenilen seçme diyecektim. Yenilen
Bura diyorum.
Rico.
Rinca değil de kardeşim. Rico, Rico, Rico diye.
Rico. Rico.
Arkadaşlar Rico'yu çizeceğiz ama bu biraz uzun sürecek. Bir beş on dakika sürecek. Beklemeyin. Araya giriyor. Ve arkadaşlar çizdik. Şu an gösterelim. Benimki şöyle gösterelim. Benimki böyle. Böyle arkadaşlar. Sude seninkini göster. Arkadaşlar bunu resme bakarak çizdik. Ay pardon arkadaşlar, ters tutmuşum şöyle. Bakın.
Bence bunu ben yendim ya. Sanki.
Arkadaşlar bence ben yendim. Baksanıza.
Arkadaşlar ben yendim.
Arkadaşlar biz bunu kim yendi sizce? Ben mi Sude mi arkadaşlar?
Ya benimki kağıda sığmadı. Ondan benimki biraz küçük oldu. Abim şurasına da şey ekledi. Ben ekleyemedim.
Ama benimki daha güzel oldu ya.
Abi seninki eklediğin için oldu güzel.
Ama küçük gözlü olması güzel oldu benimkinin.
Ya bence bu round berabere.
Berabere mi bitsin? Berabere bitti.
Evet, berabere.
İkimize de bir puan yazalım şimdi.
Gel arkasına yazalım.
Oh. Arkadaşlar kamera düşüyor. Kamera bizi sevmedi.
Evet.
Arkadaşlar arkasında Mustafa bir, Sude bir. Şimdi tekrar seçelim. Sıra Sude'de. Sude kapat gözlerini. Pay po ne?
Poc. C.
Arkadaşlar Poco çıktı. Poco'yu da bakarak çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Ara. Evet arkadaşlar çizdik.
Evet.
Ben gene kamerayı şöyle alayım.
Çizdik.
İlki. Benimki arkadaşlar bakın keçiye benziyor. Benimki olmadı.
Benimki.
Arkadaşlar Sude'ninki daha çok benzediği için bu puanı Sude'ye <laughs> vermek istiyoruz.
Ay bir dakika, kalemim düştü.
Arkadaşlar Sude'ye bir puan yazayım ben hazır oradayken.
Arkadaşlar son tur. Bunu Sude yenerse maç onun oluyor. Ben yenersem beraber kalacağız ve maç beraber bitecek.
Evet.
Arkadaşlar şimdi tekrar ben seçiyorum. Şöyle şöyle gösterelim. Bakayım kardeşim kamerayı. Sude elini kameranın önüne getirme. Şöyle şöyle. Bir tut.
Nasıl tutayım abi, ben bu taraftayım.
Evet arkadaşlar, <laughs> Sude'ye de kameranlık eğitimi verdikten sonra tekrardan işe koyuluyoruz.
Gözünü kapat.
Aa, doğru. Ya da bu. Bu mu? Bakayım. Arkadaşlar Leon çıktı. Leon çizme çok seviyorum arkadaşlar Leon çizmesini.
Hayır ama ya.
Leon'a bakalım biz. Buradan fotoğrafı bulalım. Ara. Evet arkadaşlar, ben Leon'u ezbere bildiğim için Leon'u çizdim. Ama Sude bilmediği için Sude video açtım Sude'ye. Sude videodan bakacak. Ama arkadaşlar o el yeteneğine bağlı. Ben ezbere bildiğimden bakmadan çiziyorum arkadaşlar ama Sude'yi video açmak zorunda
Ben nasıl